Evet, savunmalar dinlendi. İtirazlar alındı. Var mı son olarak bir şey eklemek isteyen?
Yok Sayın Hakim, adalete güvenimiz tam ve sonsuz.
Dışarıdan müdahale etmeyin. Yaz, karar.
Bir dakika. Bir dakika. Hakim Bey, ben son bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi siz bunları da suçluyorsunuz ya. Bunlar haklılar. Bunların dünyadan haberi yok. Bunlar bu olaya bilmeden alet edildiler.
Evet doğru söylüyor. Hepsi öyle.
Bakın atacağım dışarı. Siz devam edin.
Hakim Bey, bunları ben kandırdım. Dudu'ya dedim ki, Dudu kızım al bu eşyalığı dedim. Bu eşyalığı sen al dedim. Dudu da bu eşyalığı bilmeden aldı.
Gerçeği söylesin.
Susun! Susun! Susun dedim ya. Suçu tek başına mı üstleniyorsun?
Ben yanam. Herkes yanmasın.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Hakim Bey, anayım ben. Bu kızın karnında bir besi var. Bu bütün Ramazan'da sevap işimde bana yardım etti. Bu desen zaten dünyanın en temiz kalplisi. Geriye de bir ben kalıyorum. Hakim Bey, ya bizi salın ya. Hepimizi salın. Biz, biz gidem, hepimiz gidem. Köyümüze gidem ya. Ondan sonra siz köyümüze gelin. Ben size bir güzel mantı açıverem. He?
Gereği düşünüldü. Karar. Sanıklar Dudu Zeytin, Yıldız Kılıç, Perihan Zeytin'in haklarındaki suçlamaların düşmesiyle beraatlerine, sanık Sevda Adal'ın bütün suçu kendi üzerine almasından dolayı tutuklanmasına, duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine karar verildi.
Hey baby be! Duduşum serbest, oğluşum serbest, kurtuldum.
Har.
Polis amca, polis amca. Bunu bir çözün.
Har. Sen nereden çıktın ya? Mumu. Al bunu, ne yapıyorsan yap.
Ay.